Savunacakları bir bölüm kalmadı ilk altı aydan sonra. Çünkü her, eee, fırsatta ve her durumda, eee, kaçırılan yine collateral damage nedir diye söyleyelim buradaki kişilere. Hani collateral damage, bombayı atıyorsunuz ve oradaki sivil de ölüyor. Eee, ölen sivile öldürüldü demiyor. Fakat buna diyor ki bombanın yanında zararı olan ya da zarar almış, ölmüş insan diyorlar. Hâlbuki öldürülmüş oluyor o bomba atıldığı bölgede. Eee, o sivili gözetmeden atarsanız o bombada, o bombada tabii ki sivilin öleceğini biliyorsunuz. Fakat collateral damage demeye başladılar ilk altı aydan sonra. Yani her anlamda İs- İsrail dedi ki hayır ben, eee, kendi halkımı koruyorum. Onlara git
Hocam şöyle bir e, e, başlık geçeyim ben izleyiciler anlasın diye.
siper alıyorlar dedi. Buyurun.
Çünkü e, collateral damage yani savaş zayiatı olarak görülüyor.
Evet, Türkçesi maalesef evet, zayiat olarak gidiyor.
Yani nasıl ki askerde bazen kazara işte vefat eden bir asker olduğunda bazen eğitim zayiatı tabiri bizde e, askeri bir terimdir.
Evet, evet.
Aynı o terim gibi e, bu savaşta da bombanın zararını görenler savaş zayiatı olarak, yani öldürülen sivil değil, kendisine dikkat etmeyen e, savaş zayiatı olarak görülüyor diyorsunuz.
Evet. Yani yanlış yerde yanlış zamanda bulunma gibi aslında değerlendirilebilir.
Evet, evet.
Aslında işte bu sebepten, eee, bu noktada, eee, alt ilk altı ayından bahs- ilk altı aydan sonra İsrail gündemde şey kaybetmeye, haklılık rolünü, ııı, geri kaybetmeye başladı. Çünkü o bahsettiğiniz savaş zayiatı olay ve raporları artık gündemden çıkmaya, kişilerin bulunduğu yerleri daha tek terk etmeden aynı bölgelere bombalamaları ya da işte yol sırasında bombalamaları, işte, eee, tabii ki hırsları dinemedi. Çünkü hostage dedikleri yani ki, eee, kapatılan Hamas tarafından doksan kişi kadar kişi, esir tutulan kişileri geri de alamadıkça bu hırs ve Netanyahu'nun tam dönüşümüne gelen, yani iç politikaya da, iç politikada da işte o bin iki yüz kişinin, eee, eee, ölümüne yemin etmek, yani onların, eee, öcünü almaya yemin etme politikasıyla, eee, hani kazıdığı iç politika oyununu, eee, savaşla taçlandırması gerekiyordu ki hani daha fazla sürede o da kendi ülkesinde ayakta ya da, eee, şeyde kala-, kalabilsin. Fakat böyle olmadı. Niye? Çünkü insanlığın vicdanı diye bir şey var. altı aydan sonra yedinci ayda hala görmezden gelinen ve devam eden, o zaman yirmi bine yakındı, eee, ölüm raporu ve çocukların daha fazla olması, on üç binin çocuk olması ve bu raporun gittikçe yirmi bine yakın artması, şu an için kırk beş bine yakın insanın vefatı.
Hı. <clears throat>
ve bunun yarısından çoğunun kadın ve çocuk olması işin tabii rengini değiştirdi. Çünkü artık, eee, haklılık konusunda, eee, tabii ki haklı, yine aynı şeyi söylüyorum. Ben yine aynı şeyi kişilerin, eee, içerisine giremezsiniz. O hiçbir memleketin içine girip de insanların takır takır yüz bin, yani bin kişiyi hiçbir sebep yokken öldüremezsiniz. Bunu, bunu yapanın hâlâ da Hamas'ın bir terör örgütü olduğunu kabul etmek istemeyen ya da işte hani, eee, onu, ııı, Kurtuluş Savaşı'nın Kuvayi Milliyesi'ne benzetme gibi bir gaflete düşmek gibi oluyor bana göre. Yanlış bir konumlandırmaya koyduğunuz zaman kişilerin hak ve özgürlüklerini nasıl nasıl hani, eee, saldırdıktan sonra, eee, ve o devletin size olan durumunu belirleyemeyebilirsiniz. Yani ilk bin kişi öldükten sonra, eee, İsrail full blown bütün Beyrut, is-, her tarafa savaş açabilirdi. Çünkü biliyorsunuz ki Hamas örgütünün başlarının bulunduğu yerler İran'ın bilmem neresi, Beyrut'un alt tabakası, bilmem köşedeki işte kuzeyindeki başka bir bölüm. Yani işte, e, ben, e, bizim buradaki durumu anlatayım. altı ay, sekizinci ay ve çok fazla insan ölümü gerçekleşmeye başladığı zaman gündemde artık İsrail'in savunulabilirliği tartışma konusu olmaya başladı. Çünkü artık dengeler insani olarak, e, öldürmemeye, insani olarak bu işin barışa yönelik hamlelerle geçmesine, e, doğru gitmeye başladı. Çünkü bakın burada, e, Kasım ayında şey olacak, e, seçimler var. O yüzden her seçim sorusunda, e, işte ne bileyim birlikte olunan sorularda Kamala'ya da, Trump'a da, onun işte yine Weiss'ına da, onun kendi, e, Harris'ine de sorulan sorular aynı sorular. Sorular şu, e, e, yani Gaza konumundaki tutumunuz nedir? Onlar ilk zamanlar evet İsrail'in savunma hakkını kendisinde görüyoruz ve destek veriyoruzdan, e, yavaş yavaş dönen aslında barışa önem veriyoruz ve bir arada açılması, uzlaşmasına destek olmak zorundayız. Çünkü ölüm çok ve çocuk ölümü ve, e, ve benzeri ölümleri bu